Abdullah Korkmaz selam. Bundan 2 ay önce kardeşim nefes darlığı ve ateşlenme vardı. Doktora gitmiş, antibiyotik vermişler. Daha da kötüleşmiş bir şekilde eve geldi. Doktoru nefes darlığı ateşlenme nedeniyle doktora gitmiş. Doktoru kimyasal ilaç vermiş. Daha da kötüleşmiş. İbrahim Bey'den diyor kekik seti aldı, kullandı. Kendisi okul müdürü. Okulda içmesi gerektiğinde ürünleri okulda kullandı. Şu anda eser kalmadı. Bu arada alerjisi vardı, ondan da kurtuldu. Gerçekten çok dürüst bir insan. İbrahim Bey'e saygılar sunuyorum. Dürüst bir insanız elhamdülillah. Kalite, kalite, kalite. Kalite, kalite. İçindeki bu madde ne kadar para kazanırım ben bundan? Onu bunu düşünmüyoruz. Biz kekik kapsül üretirken ben bundan şu kadar para kazanayım bunu hesaplamıyorum. Deli misin sen diyorlar. Evet deliyim. Normal değilim ben. Herkes ne düşünüyor? Ben bunun maliyeti nedir? Kaça satarım? Kaç para kazanırım? Ben ne düşünüyorum? Maliyetine de bakmıyorum. Kaça satarımıza da bakmıyorum. Nasıl etkili olabilirsin? En kaliteli nasıl üretebilirim? Ben ona bakıyorum. Kekikte 300 mg kekik ekstraktı, 200 mg sinirot ekstraktı, 150 mg adaçayı, 100 gram at günlük, nar kabuğu ekstraktı, androtu ekstraktı, anason ekstraktı, rezen ekstraktı, nane ekstraktı içerir. Artı bor, çinko, magnezyum, metil sulfonol metan. Yani bizim üretmiş olduğumuz ürün, Amazon'a bakalım var mı benzeri? Yok. Bir Allah'ın kulu da desin ki Gökçek doğru mu söylüyor acaba diye kontrol etsin. Timus. Timus, Timus, Timus. Latincesi Thymus vulgaris. İçinde ne var? Timus. Timus, Timus içinde ne olduğunu söylememiş. Ha, söyleyecek yüzü yok çünkü. Neyse, okey.